Herkese merhaba. Bugün Sony uyumlu Tamron 28-75 lensi hep birlikte deneyeceğiz. Şu an satış listelerinde üst sıralarda yer alan bu lens bakalım diğer alternatiflerine göre beklentilerimizi karşılayabilecek mi? Biz bugün ağırlıklı olarak portre fotoğraflar çekeceğiz. Portre fotoğraflar üzerinde lensi test edeceğiz. Ama bu lens 28-75 odak uzaklığı olduğu için tam bir tak gez lensi aslında. Dolayısıyla sokak fotoğrafçılığıyla ilgilenen ya da ürün fotoğrafı çekmek isteyen ya da düğün fotoğrafçılığıyla ilgilenen, etkinlik, konser, kurumsal etkinlikler gibi ilgi alanları olan tüm fotoğrafçılara hitap eden bir lens aslında. Lensin en büyük özelliklerinden biri her odak uzaklığında 2.8 diyaframı destekliyor olması. Ayrıca lensin yaklaşık geniş açıdayken 0.19 metre, dar açıdayken de 0.39 metreye kadar yaklaşıp, nesneye yaklaşıp çekebilme imkanı veriyor olması en önemli özelliklerinden bir tanesi. Ben bugün teknik detay özelliklerine çok fazla girmeyeceğim. Zaten internette bu lensle alakalı teknik özellikleri içeren ya da teknik özellik kıyaslaması yapan birçok inceleme görebilirsiniz. Ben bugün bunu yapmayacağım. Çok belli başlı temel ayrıcalıklı diğer lenslerden ayrışan özellikleri nelerse onlardan bahsedeceğim tabii ki ama biz bugün ağırlıklı olarak lensi sahada kullanacağız. Sahada deneyeceğiz. Çekimde Sony'nin a7 III body'sini kullanacağım. a7 III body ve 28-75 2.8 Tamron lensimizle bakalım ne gibi sonuçlar elde edeceğiz. Bunu hep beraber göreceğiz. İsterseniz lafı da çok fazla uzatmayayım ve hep beraber çekimimize başlayalım.
Aşağı denize doğru.
Omuzuna doğru bak. Güzel. Elini kadar yapabilirsin. Süper. Kafanı hareket ettirmeden denize doğru bakabilirsin. Süper. Sonunda sizi gözlerle sadece. Evet. Ver elini. Tamam. Bir tane daha. Sağ tarafı. Neden şu efekti takip Bir dakika. Hazır. 2, 1, kayıt. Evet.
Evet, çekimimizi tamamladık. Bugün çekimde kardeşim Hasan bize yardımcı oldu. Kendisi aslında profesyonel bir fotomodel değil. Aslında milli bir sporcu. Fitness'la uğraşıyor ve aynı zamanda özel koçluk da yapıyor. Ama ben rica ettim kendisine. O da bugün bana modellik yaptı. Lensi bu şekilde denemiş olduk. Sonuçları zaten video içerisinde gördünüz. Çektiğimiz fotoğrafları incelediniz. Daha ileride farklı lenslerle de bu tarz çekimler yapmayı planlıyorum. Genel olarak bu lensle ilgili son bir kapanış yorum yapmam gerekirse lens bence beklentileri karşılayan bir lens. Özellikle mesela Sony'nin 24-70 2.8 G Master lensine kıyasla bu lensi değerlendirdiğimizde arada yaklaşık 2 katlık bir fiyat farkı olmasına rağmen performans arasında 2 katlık bir fark yok bence. Eğer bütçeyle ilgili Sony'yi alabilecek kadar yüksek bir bütçeniz yoksa ya da o bütçeyi daha dengeli kullanmak istiyorsanız, lense ve body'ye farklı farklı yatırımlar yapmak istiyorsanız kesinlikle pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Umarım size faydalı olan bir video olmuştur. Umarım siz de bu videoyu izledikten sonra aklınızdaki soruları giderebilmişsinizdir. İlerleyen zamanlarda farklı lenslerle, farklı videolarla tekrar karşınızda olacağım. Hasan'a tekrar çok teşekkür ediyorum bugün bana yardımcı olduğu için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi birçok video için bizi takipte kalın.